Günaydın herkese, merhaba arkadaşlar. Bugün kırmızı ruj süreceğiz. Kırmızı ruj sürmenin inceliklerini birkaç tüyo vererek göstereceğim. Biliyorsunuz her kadının koleksiyonunda olması gereken bir ürün kırmızı ruj. Ama önemli olan bunu cilt tonunuza göre seçmek. Cilt tonunuzu belirledikten sonra rengini ona göre seçebilirsiniz. Cilt tonunuzu belirledikten sonra dudaklarınızı hazırlayın. Peeling sürebilirsiniz ölü derilerden kurtulmak için ve üzerine bir nemlendirici sürün. Bu ruju daha kusursuz gösterecektir. Temiz bir çerçeve oluşturun. Dudak kalemi kullanabilirsiniz isterseniz. Ee, daha net olması için, daha net belirlemek için ama ben kullanmayacağım. Başlıyorum sürmeye. İnce bir katman halinde başlıyorum. Gördüğünüz gibi taşan kısımları daha sonra toparlayacağız. İnce bir katman. Gördüğünüz gibi bu şekilde sürdüm. Bu rengi tenime uygun belirledim. Ve fazlalık kısımlarını toparlıyoruz arkadaşlar. İnce bir mendil yardımıyla toparlayabilirsiniz. Bir kapatıcı kullanabilirsiniz kenarlarına. Ee, parmaklarımla biraz hafifletmeye çalıştım. Kapatıcı kullanabilirsiniz. Diğer bir aşama pudra kullanacağız. Evet, pudra kullanacağız. Pudra ile rujumuzu sabitliyoruz arkadaşlar. Pudra daha net, daha rujun daha mat görünmesini sağlıyor. Rujunuzu bu şekilde sabitleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hafif bir pudra kullandım. Daha kalıcı olmasını sağlıyor, daha mat olmasını sağlıyor. İsterseniz tabii tercihinize yönelik pudra kullanabilirsiniz. Ruj sürerken arkadaşlar dudaklarınızın köşelerine de dikkat edin bu arada. Eşit bir şekilde dağılmasını sağlayın. Ve son rötuşları yapıyoruz. Dudak çevresine bir kapatıcı yardımıyla, ben pudra sürüyorum şu anda. Bir kapatıcı yardımıyla netleştiriyoruz. Dudak çevrelerini, taşan fazlalıklarını alıyoruz. Evet, bu şekilde günlük rujunuzu kullanabilirsiniz. Hoşça kalın.